Волны, в которых мы кружили и месяца весны.
Kasap, show me what you got.
Tutmadığım sözümsün, basmadığım tetiksin. Onca kişiyle hasım ol, bu kalp sana yenilsin. Ama sen de bir kulsun, artık benim neyimsin? Unutma hiçbir zaman, vazgeçilmez değilsin. 20 yaşındayım, belki 21'i göremem. Ama sana bu şarkıyı yazmadan da ölemem. Mutluluklar dilerim, ben artık özür dilemem. Erkek adam ağlamaz ya, gözyaşları dökemem. Senle aynı büyüyemedim, bağlanmıştım haplara. Gidemedim evime, ben yatıyordum banklara. Çoktan yakmışım kendimi, bana bir şey söyleme. Çünkü inanmıyorum süslü cümlelere, laflara. Kendinizi üç kuruşluk insanlara bozmayın. Yok yere hayatınızın merkezine koymayın ve gerek yok. Çıkın hayatımdan, beni yormayın. Kötü günde görmedim, iyi günümde olmayın. Aldın çocukluğumu benim, güzel yıllarımı gülüm. Feda olsun sana hepsi, yaşanmadı say. Kötü günlerimiz bizim diken yollarımız. Artık içiyorum iyisine, yaşanmadı say. Kesik kollarımı unut, yaşanmadı say. Kanlı gözlerimi unut, yaşanmadı say. Kötü günlerimize de yaşanmadı say. Artık içiyorum iyisine, yaşanmadı say. Gülüm göstermedi bana bu hayat hiç adaleti. Benim sonum karanlık, ya mezar ya da cezaevi. Düştüğüm zamanlar beni kaldırmayan herkes öldüğümde kaldırmasın cenazemi. Yakardım bu şehri senin ufacık üzülmene. Zarar verdin sen dikeni batmayan o güllere. Sildim kafamdan, ben artık bakmıyorum dünlere. Tek başına ağla beraber güldüğümüz günlere. Belalar beni seni de bırakmasın mutluluk. Dönme geri, yapmaz artık bu yürek tutukluluk. Filmin sonuna geldik ve bitti artık yolculuk. Zaten sana hiçbir zaman yakışmaz oyunculuk. Sıkı giyin üstünü, hava soğuk üşürsün. İki kişi yürüdüğümüz yolu yalnız yürürsün. Sen de özlersin bir gün, sen de illa görürsün. Yanındakiyle yaşar, aklındakiyle ölürsün. Aldın çocukluğumu benim, güzel yıllarımı gülüm. Feda olsun sana hepsi, yaşanmadı say. Kötü günlerimiz bizim diken yollarımız. Artık içiyorum iyisine, yaşanmadı say. Kesik kollarımı unut, yaşanmadı say. Kanlı gözlerimi unut, yaşanmadı say. Kötü günlerimize de yaşanmadı say. Artık içiyorum iyisine, yaşanmadı say.